Koç, Oğlak, Başak, Güneş, yükselen ay burçlarını 2 haftalık dönemde neler bekliyor? Öngörüsel ve gökyüzü etkisiyle buna değineceğiz bugün. Burada sizin için özellikle hayatınızda radikal bir dönem başlayacak. Yani özellikle bazı gezi ve seyahatler içerisinde yer alabilirsiniz. Bu ilişki vasfında olabilir, iş vasfında olabilir. Erkek arkadaşın ya da kız arkadaşınla sorunlar varsa burada bir yüzleşme, bir yüz yüze görüşme süreci içerisinde yer alaraktan problemlerini çözeceksin. Eğer iş hayatında belirsizlik yaşadığın ya da yeni bir iş süreciyle ilgili atılım yapmak istediğin konular varsa burada iş süreciyle ilgili bir takım görüşmelerin var ve bu görüşmeler neticesindedir ki emeklerinin kariyer ve maddi konularda karşılığını alabileceğin bir süreç zarfı içerisinde yer alacaksın. Özellikle hayatında yer değişimi, ev yaşamı ile ilgili ufak tefek yeniliklerdir. Bunlar gündemin olabilir ki ev yaşamında yapacağım bu yenilikler hanende huzur artışını da beraberinde getirecektir. Detaylı açılımlarıma bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.